Merhaba, bu videoda "What is your name?" Yani senin adın nedir sorusuna nasıl cevap vereceğimizi öğreneceğiz.
Hello, what is your name?
My name is Mara. What's your name?
I am Tom. Nice to meet you, Mara.
Nice to meet you too, Tom.
Bu kısa diyaloğun hello selamlaşma sözcüğü ile başladığını görüyoruz. Hello biraz daha resmi bir selamlaşma kelimesiyken hi gayri resmi selamlaşma sözcüğüdür. Yani daha samimi olduğumuz kişileri selamlarken kullanırız. Nice to meet you ise tanışma sonrası kullanılan nazik bir ifadedir. Tanıştığımıza memnun oldum anlamındadır. Cümlede you öznesi kullanıldığından diyalogdaki kişiye yöneliktir. Karşı tarafta aynı ifadeyi kullandığında too eklenir. Nice to meet you too, ben de memnun oldum demektir. Bu ilk dersimizi beğendiğinizi umuyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu video hakkında yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.